Herkese selam. Bugün iki konudan bahsedeceğim. Birincisi altın konusu. Altın daha da yükselir mi? Şu anda elinde altın bulunduranlar altının düşe, düşme ihtimalinden biraz endişe ediyorlar. Eğer altının düşeceğinden endişe ediyorsan ne yapabilirsin? Bunu anlatacağım. İkinci konumuz borsa olacak. Borsa tamamen bitti mi? Toparlanma ihtimali artık yok mu? Öldü mü? <laughs> Bunu anlatacağım. Şimdi ilk konumuzla başlayalım. Altındaki yükseliş. Son bir yıla baktığımızda altın işte ortalama yüzde yetmiş falan gibi bir artmış görünüyor. Hatta altın S bir hisse senedi var. Son bir senede yüzde seksenin üzerinde bir getiri sağlamış. Ben bir de son altı aylık performansına baktım. Altının son altı aylık performansı da artış miktarı yüzde otuzlarda. Altın S bir hissesinin altı aylık getirisi de yüzde otuz beşlerde falan. Güzel getiri, güzel getiri. Ee, ama bu saatten sonra eğer altın daha fazla gitmez diye düşünüyorsan e, sermayenin bir kısmını alternatif olarak e, kira sertifikalarına kaydırabilirsin. Yatırım tavsiyesi değil. Yani ben e, burada endişe ediyorsan diyorum. Yok, endişe etmiyorsan altında da kalabilirsin. Yani e, altın düşecek demiyorum. Dikkat ediniz. Eğer endişe ediyorsanız bir kısmını e, kira sertifikalarında değerlendirebilirsiniz. Ben kira sertifikalarının getirilerine de baktım. Son bir yılda ortalama kira sertifikaları fonları için bunu söylüyorum. Ortalama yüzde elli bir getiri sağlamış mevduatla başa baş. Son altı aylık performanslarına baktığımızda ise yüzde yirmi bir getiri var. Altın yüzde otuzdu. Bu yüzde yirmi, yani yüzde on daha düşük. Ee, tabii burada tercih sizindir. Böyle yapın demiyorum, yanlış anlaşılmasın ama her halükarda kira sertifikaları e, altından daha güvenli. Onu söyleyeyim. Yani kira sertifikaları az da olsa getiri sağlar ama altın daha da aşağılara inebilir. Burada tercihi size bırakıyorum. Şimdi bu ilk konumuzdu. Gelelim bugünkü asıl konumuza. Borsada neler oluyor? E, borsa bitti mi? İsterseniz ben kendime bir böyle bir yazı hazırladım. Borsanın son on yedi yıllık hikayesi. Son on yedi yılda borsada nasıl bir hikaye karşımızda belirmiş? iki bin sekiz yılı mortgage krizi. O zaman borsamız çok sert şekilde düşmüştü. yirmi bir Ekim iki bin sekiz tarihinde başlayan bu kriz o dönem birçok yatırımcının borsaya veda etmesine sebebiyet vermişti. Bu kriz atlatıldıktan sonra borsamız çok hızlı bir şekilde kısa zaman içerisinde toparlandı ve o dönem satış yapanlar sonraki süreç içerisinde satış yaptıklarına pişman oldular. Benim de borsaya yüklü miktarda, yani en yüklü miktarda giriş yaptığım zaman bu iki bin sekiz krizinin sonrası olan, olan zamandı. O, o dönem bir iş arkadaşım Şimdi çok düştü. Bak dedi, bu bu hisseler dedi toparlayacaktır mutlaka. O dönem ben yüklü miktarda bir borsaya giriş yapmıştım. O ana kadar, iki bin sekiz yılına kadar küçük miktarlarda alsatlarla ilerleyen birisiydim. Dediğim şekilde de oldu zaten. O krizi müteakiben borsa güzel bir yükseliş yakalamıştı o dönem. Şimdi bu borsanın uzun süre yükselemediği zamanlar aslında yatırımcıların psikolojisinin test edildiği dönemlerdir. iki bin sekiz mortgage krizine yakalananlar, yakalananlar dört beş sene daha bekleselerdi çok fazla kazanç sağlamış olacaklardı. Çok fazla kazanacaklardı. Ama ne zamana kadar bu kazanç sürecekti? Tarihler e, iki bin on üç yılını gösterene kadar bu sefer e, Amerika'da değil ama ülkemizde gezi olayları dediğimiz bir kriz patlak verdi ve borsa yine çakıldı. yirmi sekiz Mayıs iki bin on üç tarihinde başlayan olaylar ülke gündemini uzun süre meşgul etmişti. Sonrasında bu da unutuldu ve borsa tekrardan toparladı ve yine yatırımcısına güzel kazançlar sağladı. Daha sonra iki bin on altı darbe girişimi ama orada borsa etkilenmediğini görüyoruz. Çok bir sarsıntı olmadı. Ama yine iki bin on üç gezi olaylarından beş sene sonra yine bu sefer iki bin on sekiz Rahip Brunson krizi. Esasında ne gezi olayları, ne Rahip Brunson, ne Amerika'daki mortgage krizi, bunların aslında borsamızla bir alakası çok fazla yok. Çünkü e, yani Rahip Brunson kim, borsa kim? Ama işte bu böyle. Yani o krizden sonra da, yani o Rahip Brunson krizinden sonra da hatırlıyorum yıllık yüzde dört yüz kazandıran hisseler vardı. Sonra ne oldu? Sonra malum hastalık. Ee, iki bin yirmi yılında ülkemizde ilk vakanın görülmesiyle borsa yine çakıldı. Hatta o dönemde artık hiç kimse bir daha belini doğrultamaz diye konuşuyordu. Komplo teorileri, nereyi izleseniz her yerde komplo teorileri başını almış gidiyor. Sanki kıyamet kopmuş. Ama ne oldu? O da bitti. O da bitti. Ülkemizde yaklaşık bu hastalıktan yüz bin kişi kadar bir vefat yaşadık. Allah rahmet eylesin. Ee, ama bu kişilerin vefatı bir seneyi sürdü. Bir sene sürdü. Bakınız, deprem yaşadık. Ee, Doğu ve Güneydoğu Doğu Anadolu bölgesinde. Orada bir gecede elli bin kişiyi kaybettik. Ee, bence bu daha önemli bir olaydı. Çünkü bir, bir günde kaybedilen insan sayısına bakınız. Bir de bir senede kaybedilen kişi sayısına bakınız. Ee, sonra borsa yine toparlandı. Hatta o dönem çok hala konuşuluyor. Herkes anlatıyor. Türk Hava Yolları hissesi çok düşmüştü. Pandemiden sonra çok fazla arttı. Bunun gibi birçok hisse yatırımcısına güzel kazançlar sağladı. Düşünün ki son on yedi yılda, son on yedi yıl e, bağlamında düşündüğümüz zaman e, her krizde elinizdeki malı sattığınızı düşünün. Böyle bir bakış açısıyla Borsadan sizin kazanç sağlamanız mümkün değil. iki bin sekiz yılında krizinde zarar ettin. iki bin üçte zarar, iki bin on sekizde sattın, iki bin yirmi yılında sattın. Dolayısıyla bizim olaya gerçekçi anlamda bakmamız gerekiyor. Çünkü bu tip durumlarda soğukkanlı kalabilen kişi sayısı çok az ve şu anda da aynı durumları yaşıyoruz. Unutmayınız, zeki insanlar para kazanamaz. Çok bu değişik bir tespittir. Bununla ilgili videolarım da var. Ee, sabırlı ve soğukkanlı insanlar para kazanır. Para bilgiyle de kazanılmaz. Bakın bugün profesörlerden kaç tanesi Türkiye'de zengin? Bakın bu zengin insanlara tüm dünya genelinde, hem Türkiye'de hem dünyada genelde okulu yarım bırakan falan kişiler. Dünyanın sayılı zenginleri. Ee, tabii ki sizin e, görüşleriniz olacaktır. Yani siyasi görüşünüz olur, dini görüşünüz olur. Ama para böyle bir şey değil. Yani paranın bir dini yok, cinsiyeti yok, e, politik bir tarafı yok. Duygularınla sen parayı kontrol edemezsin. Duygularını, hislerini, e, kişisel tercihlerini olaya karıştırdığın zaman işte o zaman sonuç hüsran oluyor. Çoğu kişi de burada hata yapıyor aslında. E, tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda ben paranın yüzde yüz borsada bekletilmesini sakıncalı buluyorum. Bunu her zaman söylemişimdir. Ama özellikle şu anda temettü yatırımcısı için çok güzel alım fırsatları var. Neden alım fırsatları var? Bakın değerli dostlarım, şöyle düşününüz. yüz liradan satılan X hissesi, tamam mı? yüzde beş temettü veriyor. yüz lirada beş lira kazanacaksın. Ama bir şeyler oldu. Aradan bir ay geçti, düştü. seksen liraya düştü hisse. Bu sefer ne oldu? Sana vereceği temettü değişmedi. yüzde altı nokta üç temettü alıyorsun. Yani temettücüler borsa düşerken kazanıyor. Yani hissenin değeri düşüyor ama sen temettü al-, alacağın temettü artıyor. Olaya böyle baktığınızda e, uzun vade yatırımın aslında ne kadar önemli olduğunu zaten fark ediyorsunuz. Anlatacaklarım e, bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.